İkinci set için tekrar yayındayız. Kulübümüzde ilk 6'ya istinaden iki farklı oyuncu görüyorum şu an. Ece Güneş ve pasör Ceren ikinci sete ilk 6 olarak başlıyor.
Haydi kızlar, aynı.
Ceren'in servisiyle başladı oyun. Şimdi Ece'den sanırım Ece'den müthiş bir blok geldi.
Güzel bir blok.
Ceren şimdi 4 numarayı uzattı. Berfin hücumunu yaptı.
Oradan da bir blok.
Bu sefer Ceren müthiş sonlandırdı.
Güzel rally Ceren.
2 numaradan yaptığı hücumla ikinci sete Ece ile başladı Burhan Hocam. Ece'nin bu sette
Haydi güzel servis.
fazla sayıda bloğunu görebiliriz. Yani Naz 1 numaradan çok iyi savunma yaptı.
İyi manşet karşıladık yine.
Şimdi Berfin smaç plase yaptı.
Haydi Berfin.
2 numaraya doğru paralel hücum.
Blok gelir mi?
Güzel sayı.
Evet. Derler yani yiğit öldür, hakkını yeme. Bu o pozisyondu.
Beykent kulübünün servisiyle oyun yeniden hareketlenecek. Naz'ın manşeti, Ceren'in pası, diğer Ceren'in hücumu ama iyi blok getirdiler.
İzlememek lazım. Oyunun içinde olmak lazım.
Ceren'in önünü bu sefer kapatıp hücumunu kesmeyi başardılar. Biraz daha dikkat etmeliyiz bu tarz pozisyonlara. Bu hücumları daha iyi kullanmalıyız.
Haydi iyi manşet.
Şimdi
İçeride.
yani hücum diyemeyeceğimiz bir pozisyonda sayıyı bulduk. Çok iyi organize olamadık ama yine de sayının bizde olması sevindirici.
Önemli olan sayıyı almak olduğu için.
Kötü hücumda ama güzel sayıydı. Ceren şimdi servis noktasında.
Haydi Ceren, bu taraftan da aynı şekilde servislerine devam et.
Topa doğru geldi, vurdu. Bir numaraya doğru kullandı.
Zorladı.
Evet, defansı zorlayan bir servisti. Şimdi manşetle içeri atmak zorunda kaldılar.
Avanta.
Akasya'nın kaldırdığı top Ceren 4 numaraya doğru dublaja Ece girdi. Şimdi tekrar Ceren bir kere daha. Yani bu yükseklikten biz orada ne yapmaya çalıştıklarını anlamadık ama topu bir türlü vuramadık. İttirerek sayı almaya çalıştık iki seferde. Sonuçta da dublaj gelmediği için hücumu evet, hücumu yapan oyuncu kendi dublajını yapmaya çalıştı ama o da dengesiz olduğundan dolayı topu arkaya kaçırdı.
Birazcık daha sert, agresif olmamız gerekiyor.
Beykent'in servis atışıyla tekrardan başladı.
Yani çok enteresan işler yapıyoruz şu sıra.
İzliyoruz, izliyoruz. Bir motivasyon kaybı var sanki.
Bir ufaktan bir rehavet var sanki.
Ah, ah, ah.
Evet, şu an ben net olarak bunu görüyorum. Sanki ufak bir rehavet var takımın üzerinde. İlk seti şu an için yani fark 2 iken pek mola alacağını düşünmüyorum Burhan hocamın ama takımın bir silkinmesi lazım.
Erken bir mola gelir mi?
Çünkü ilk setin vermiş olduğu açık fark sanırım bu rehavetin sebebi. Şimdi Berfin çapraza doğru hücumunu yaptı.
Şimdi haydi blok. Bravo Ece.
Ece arkada iyi savundu. Ceren şimdi yani enteresan işler yapıyoruz.
Düşmeyin kızlar, düşmeyin.
Biraz daha motive olursak, dikkatli
Motivasyona devam. Kaptan şimdi takımı uyardı.
dikkatli oynarsak o
Bir servis hatası bence
şu sıra iyi mi gelir diyorsun.
çok iyi geldi.
Ağzına sağlık Gökhan.
<laughs> Teşekkürler. Bu arada maçın çizgi hakemi değişmiş. Yeni fark ettim onu.
Evet, onu bayan var, kadın vardı.
Evet.
Bayan demeyelim şimdi, kadın izleyicilerimizi sinirlendirmeyelim.
<laughs> Güzel servis.
Bu ara ona çok takılıyorlar biliyorsun.
Blok gelsin kızlar.
4 numara. Yani evet.
File.
Antenin dışından mı? Oradan zaten içeride olma şansı yok. Fizik kurallarına aykırı vuruş olurdu.
Kesinlikle. Bizi geri getiren iki sayı oldu bu.
5-4 Beykent üstünlüğü. Orta oyuncumuz Ece. Şimdi servis noktasında. Hadi Ece. Bravo Ece.
Ece!
Ece bravo. Müthiş servis Ece.
Ece! Çok iyisin.
Ece müthişsin. Bozma bu servisleri Ece.
İşte takımda en önemli şey bench'ten gelen, yedekten gelen arkadaşların takıma katkı vermesi tüm takımı etkiliyor, yukarı çekiyor. Yine güzel bir servis.
Gökhan şimdi sen lokasyon olarak buraya uzak oturduğundan dolayı.
Çıkardı bunu, çıkardı. Verdi.
Evet. Son anda duramadı Berfin.
Olsun, mücadele.
Evet, mücadelesi yeter. Ben konuya başlamıştım. Devam ettireyim.
Tabii tabii.
Lokasyon olarak buraya uzak oturduğundan dolayı antrenmanları çok takip etme şansın olmuyor.
Maalesef.
Yani Ece bir senedir, 1,5 senedir müthiş derecede servis çalışan bir oyuncu. Ve sanırım o eski, o dışarıya attığı, fileye taktığı servisleri bundan sonra çok nadir görürüz diye düşünüyorum.
Belli. Zaten böyle olması lazım. Üstüne koyarak, sürekli çalışarak daha iyi yerlere gelmeleri lazım. Yaşları daha çok küçük bizlere göre. Gelişmeye çok müsaitler. Çalıştıktan sonra her şeyi yapabileceklerine inanıyorum. Berfin bu arada servis kaçırdı. İlk yarı, ilk setteki servis hatasızlığı bu sette çoğaldı.
Evet. Şu an 3-3 oldu sanırım.
Daha setin başındayız. Evet.
Gerçi kağıt kalem de yok, masamız da yok burada. Zor şartlarda yayın yapıyoruz ama elimizde bir istatistik kağıtlarımız olsa biraz daha farklı almış olabiliriz.
<laughs> Teknik sebepler. Emre Koç'tan alırız maç sonunda.
Evet, bu anlatımdan sonra bence arkadaşların hoşuna giderse buraya bize bir masa kursunlar.
Röportaj.
Bundan sonra daha detaylı bilgiler verebilelim izleyicilerimize.
Kesinlikle bir de maç sonu röportajlar da yapabiliriz diye düşünüyorum ben.
Neden olmasın Gökhan?
Bundan sonra güzel bir
Evet, çok iyi mücadele. Naz şimdi yine oradan
iyi bir servis gelmedi ama smaç pardon.
ama Beykent takımının yaptığı hatayla
Sonuç olarak yine rakip hata yaptı. Eşitlik geldi sonunda.
7-7'lik eşitlik var Naz servis noktasında.
Naz bence bu eşitliği bozar. Lehimize bozar.
Onun etkili servislerine çok ihtiyacımız var şu anda. Naz geldi topa doğru. Evet, müthiş.
Aferin kızım. Bravo.
Sana da bir bravo Gökhan. Yani servis hatası dediğin yerde rakip servis hatası yaptı.
Utandırmıyor bizi. Ben buna çok mutlu oluyorum.
Buradan bir ace çıkarır mıyız diye düşündüğün anda Naz seni karşılıksız bırakmadı. Hemen ace'ini attı. İkinize de bir tebrik.
<laughs> Eşitliği bozduk, öne geçtik. Bir sayı daha mı?
Naz şimdi müthiş bir servis daha attı.
Ah. Bravo kızlar. Out.
Direkt out'a vurdu.
Çok iyi.
Beykentli 2 numaralı oyuncu. Zor bir toptu.
2 numara hata yaptı.
Topun altında kaldı zaten. Zor bir top olduğu için sert vurma isteğiyle vurduğundan dolayı dengeyi tutturamadı. Top da dışarı gitti.
Bazen zoru denemeyeceksin. Kolaya kaçacaksın bazı pozisyonlarda.
Naz gene defansı zorlayan bir servis mi dedim.
Haydi bir blok gelsin. Blok müdahalesi devam.
Arkada müthiş defans yaptı bu sefer. Berfin şimdi 1 numaradan yaptı hücumunu.
Bravo Berfin.
Zor organize oldular. Manşetle topu içeri atmak zorunda kaldılar.
Yapma Berfin.
Aman aman Berfin, sen nasıl yaparsın bunu Berfin?
Arkana bakmadı. <laughs> Kaptan Berfin
Yani hem kaptan hem en tecrübeli. İnanılır gibi değil.
arkasına hiç bakmadı Doğan. Yani çizgiye bir baksaydı asla yapmazdı.
İnanılır gibi değil.
Olsun.
Olsun, problem yok. 9-8'lik üstünlüğümüz devam ediyor.
Çok mu şey istiyorum? Bir servis hatası daha gelir mi? Geldi! <laughs> Ama bize geldi.
Ya bize yok gelmedi. Bize pozisyon hatası çaldı.
Pozisyon çaldı.
Sanırım bakıyorum şimdi. Naz
Ece sanırım hata yaptı pozisyonunda.
yok değil. Ece doğru pozisyonda ama bir saniye anlamaya çalışıyorum ben de orayı.
Berfin'le.
Yani Berfin'in erken kaçtığını düşünüyorum ama sanki öyle mi? Çok da göremedim açıkçası.
Tekrar izlediğimizde anlayacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Bu sefer yine içeride.
Arkadaşlar
Çizgiye bakmıyorsunuz kızlar.
yani nerede olduğunuzu bir görebilseniz, bir baksanız. Hani iki tane aynı sayıyı üst üste verdik rakibe. Yani ben hep bu pozisyonlarda şu noktadayım.
Kesinlikle.
Şöyle düşünüyorum Gökhan. Yani tereddüt varsa o topu almaktan yanayım. Yani bırakma topu.
Kesinlikle. Kesinlikle. Oyun devam eder en azından.
Kesinlikle öyle. Şimdi Ceren biraz açık kaldı top ama hücumunu yapmaya çalıştı gene.
Haydi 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 kızlar.
Plase. Ece girdi dublaja.
Bravo Ece.
Ceren yapacak hücumu. Vurdu paralele doğru.
Daha sert, daha agresif.
Şimdi manşetiyle aldı. Bir 4 numara hücumu izleyeceğiz ama 4 vuruş olması lazım.
Blok hocam.
4 vuruş.
Bence de banttan döndü.
Aynen öyle.
Ben öyle gördüm ve hoca da sağ olsun.
Hoca 4 vuruşu gördü. Banttan gelen bir pozisyondu. Yani bu hocanın bu pozisyonları görmesine çok alışık değiliz ama
Teşekkürler. Şaşırttı.
şaşırtıyor. Evet, bazen beni şaşırtıyor.
<laughs> Haydi. Haydi kızlar. Farkı açmamız lazım.
Begüm serviste. Begüm tehlikeli servis atar. Çok iyi bilirim. Ace bulabilir buradan.
Değişik bir tekniği var.
Zorladı. Evet, çok değişiktir.
Arkada kızlar.
Plase.
Dublaj gelmeyince Beykent'i 11-10 öne geçiren sayıyı buluyor.
Top onların hata yapmasını bekliyoruz ama birazcık da biz mücadele edip sayı kazanmak durumundayız. Ece şimdi karşıladı. İyi bir pas orta hücum.
6 numara hücumu Gökhan.
Arka orta diyelim o zaman Doğan. <laughs> Yapmayın kızlar, 3 oldu.
Yani inanılır gibi değil.
3. 3.
Berfin üst üste, yani bir iki pozisyon önce aynı hatayı yapmasına rağmen, yani kelimeler kifayetsiz şu anda. Gerçekten ne diyeceğim bilmiyorum.
Birazcık daha böyle devam ederse aşağıya inip tribünden destek vermeye başlayacağım.
Orada söyleyeceğiz. <laughs>
Bu beste de yapabiliriz aslında. Yani burada
Bu sefer maçı anlatmaya odaklandığım için şu an kameranın yanında bağırmak istemiyorum ama yani çok enteresan hatalar yapıyoruz.
tutuyorsun kendini, çok farkındayım. <laughs> Bunlar çok basit hatalar.
Yani aynı hatayı üst üste tekrarlamak.
Evet.
3 kere aynı hatadan sayı verdik. Naz'ın gene arkada iyi defansı.
Haydi Ceren.
Ya çift vuruş verecek buna ama. Yani şu topa çift vuruş verilmez. Verilmez yani. Yani maçın başından beri bunun gibi ne pozisyonlar oluyor. Burada anlatırken ben yakaladıklarımı saysam bunun 5 katı pozisyon var. Çok enteresan işler oluyor gene ya.
Yapmayın kızlar. Hocam al molayı. Haydi Burhan hocam. Aldık, evet. Molayı aldık.
Naz'ın defansından sonra top bloktan dışarı gidince
Yani bu boşluğu birazcık yorumlayarak geçirebiliriz diye düşünüyorum. Yani takımın genel anlamda sorunu bir iki hatadan sonra toparlanmayı birazcık geç yapıyoruz. Kendi içimizde
geç yapmayı bırakalım. Hala toparlanamadık. Yani gerçekten şu verilecek sayılar değil. Bizim vereceğimiz sayılar değil.
çok basit.
Yani şu oyuncuların vereceği sayılar değil. Ben bu takımı senelerdir izliyorum.
Yani bir de dediğin gibi bir kere yapılır. Hadi iki kere, üçüncüyü aynısını yapmazsın yani.
3, 4 ama yani buna bir çözüm bulmak lazım.
Ah kızlar ah.
Şimdi 4-0 öne geçirdi yani. 14'e 10 oldu şu anda durum.
Rakibi motive ediyorsun bu hatalarınla.
Evet, evet.
Oyuna sokuyorsun. Neyse.
Bu mola sonrası bence Burhan Hocam gerekenleri söylemiştir takıma. Biraz daha dikkatli olarak oyunu tersine çevirebileceğimizi düşünüyorum. Hadi bakalım kızlar.
O zaman son bir dilek hakkımı kullanıyorum. Yapın bir hata da kendimize gelelim. Haydi.
Oh, oh, çok enteresan.
Oh, oh.
Gerçekten çok enteresan.
Bu kararsızlık.
Yani evet, şu anda kulübümüz pasör değişikliğine gidiyor.
Liberomuz da tekrar değişti.
Evet, Akasya oyunda, Ece kenarda.
5 fark önemli yani.
Evet, yani bizim sıkıştıracağımız maçta şu an 5 sayıyla geriye düştük.
Sonunda geldi yani.
Yani bu toptan bile korktum Gökhan.
Sonunda geldi.
Acaba içeri mi düşecek diye.
Kesinlikle.
Fobi oluştu üzerimde.
Haydi bakalım.
Asya oyuna girdikten sonra servis noktasına geldi. Etkili servisler kullanır. Yani sayı bulduğu zaman üzerine seri yapabilecek bir oyuncu.
Haydi Asya.
İyi bir servis kullandı gene.
Güzel, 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 güzel. Avantajı yakaladık.
Manşet iyi yere gitmedi. Evet, avantaj topu. Şimdi Naz girdi topa. Asya 4 numaraya doğru döndü.
Vur Ceren. Vur Ceren, vur.
Ceren bloktan sekti. Libero'nun 2 numaraya kaldırdı top. Asya defansı yaptı. Akasya girdi oraya. Haydi kızlar. Ece içeriye manşetle atmak zorunda kaldı ama fena da değil. Etkili bir top oldu.
Yine avantajdayız.
Şimdi yani şu an devamlı üst üste iki takım da birbirine avantaj sayıları veriyor.
Haydi. Artık.
Avantaj topları veriyor ve Ceren'in yani o kadar akıllı hücum etti ki arkadan dublajın gelmediğini görünce bloğun arkasına plasesini saldı, sayısını aldı.
Yes. Hiç gerek yoktu sert hücuma. Haydi Asya. Devam, devam, devam kızlar haydi.
Durumu da 15-12 yapıyor. 5 sayıdan 3 sayıya geldi fark yeniden. Haydi bakalım. Asya gene etkili bir servis. İçeriye plaselemek zorunda kaldı.
Evet, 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 evet.
Akasya şimdi 2 numara Berfin.
Haydi Berfin, hatalarını telafi et. Hayır. Evet, evet.
Oo!
Akıl dolu bir sayı.
Oo! Az önce verdiği 2 sayıyı şu an ben şahsıma sildim.
3 sayı.
Sildim şu anda ve Berfin'in sayısıyla Beykent mola almak zorunda kalıyor.
Bunları yapmamız lazım.
Aferin kızlar. İşte böyle oynayın.
Çok güzeldi, çok güzeldi. Vallahi çok güzeldi. Hem seyir açısından hem de voleybolun gerektirdiği.
Gökhan, bizim zaten böyle akıllı oynamaya ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Biz mücadele eden bir takımız. Mücadeleden düşmediğimiz sürece.
Peki bir soru sormak istiyorum sana Doğan.
Dinliyorum.
Sence voleybol tabii ki de fizik de önemlidir ama daha çok sanki aklın öne çıktığı bir oyun gibi düşünüyorum.
Şöyle söyleyeyim, bir noktaya kadar ben de tabii fiziksel özellikleri çok üst planda tutuyordum ama artık düşüncelerim biraz değişti. Akıl, ayak ve biraz da yani öyle diyebiliriz.
Teknik.
Evet. Hani çalıştıktan sonra olmayacak bir şey yok.
Aynen, aynen öyle.
Ama işte çalışmak kelimesinin altını çok iyi doldurmak gerekiyor.
Kesinlikle. Neye göre, kime göre?
Hani çalışmak, yani sadece antrenman yaptım 2 saat eve gittim olayı değil yani.
Taşıma
Sanki evet bir taşıma olayı vardı gibi ama vardı gibi.
verebilirdi yani. Bu hoca verebilirdi.
O bizde olsaydı verirdi.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun.
Evet, o toplar rakiplerde verilmiyor.
Evet. Oyuncu değişikliğine gidiyoruz.
Şimdi Ceren kenara gelirken Doğa.
Ceren, Berfin kenara geliyor bir de.
Doğa oyunda. Berfin'le de Şevval değişiyor. Bu değişiklik takımı ateşleyeceğini düşünüyorum. Doğa zaten benim favori oyuncularımdan bir tanesi geçen seneden beri.
Doğadan da çok şey bekliyoruz. Evet.
Geçen senenin başından geçen senenin sonuna kadar olan süreçte gelişimini gördükten sonra yani Doğa'ya inanmamak yanlış olur. Ben çok inanıyorum Doğa'ya. Doğa daha iyi bir oyuncu olacak. Çok daha etkili olacak.
Doğa bu takıma ne zaman katıldı? Tam bilmiyorum ama eski oyuncu olduğunu çok iyi biliyorum.
Çok eski. Haydi kızlar. Evet eski. Minimum 5 sene. Minimum.
Çok iyi.
Haydi blok.
Out.
Dışarıda temas yok.
Out. Evet, temas yok orada.
Teşekkürler hocam. Artık her pozisyonda, net olduğumuz pozisyonlarda bile hakeme bakar oldum.
Ben de temas olmadığını gördüm ama işte diyorum ya hoca,
Yani insan kendi gördüğüne inanamıyor yani.
bu hoca olunca, evet bu hoca olunca yani her türlü kararın çıkabileceğini düşünüyorum oradan. Şimdi orta hakem, daha doğrusu baş hakem diyelim.
Haydi. Haydi Doğa. Blok gelsin.
Kaptanı öğrendikten sonra oyunu topa, yani blok orada bir tık gecikti.
Blok gelsin. Evet. Geç çıkınca tabii topun da dengesi kayboluyor.
Bir tık
Farklı yönlere gitmeye başlıyor yani.
aslında çok kötü bir pozisyonda hücum etti Beykent oyuncu.
Evet.
Kesilebilecek bir pozisyonda ama biraz zamanlama hatası diyelim.
Orta oyuncuları şimdi servis kullanacak.
Naz'ın manşeti Asya bir numaraya doğru ama Şevval oradan parmak.
Kötü pas.
Yani şu top inanılmaz bir şekilde gerçekten yani düşecek top değil.
Oo, çok iyi. Az önceki hatalarla aşağı yukarı aynı bir hata yani.
Evet, düşecek top değil ama nasıl oluyorsa işte bu sette anormal işler oluyor.
İki takım içinde.
Çok basit, evet çok basit toptu ve bu top düştü. Şu anda set 17-15 Beykent'in üstünlüğüyle devam ediyor. Ece servis noktasında.
Haydi bizim kent.
Ece servis noktasında. Ece'nin servisiyle oyun hareketlenecek tekrar. Şu an sanırım hakem, yardımcı hakem bir pozisyon kontrolü yaptı.
Neyi bekliyoruz?
Şu an tamam işaretini verdikten sonra yok, istemişlerdir hocam.
Bizdeyken pozisyon kontrolü yapmadı. Direkt pozisyon çaldı. Ha, okey.
İstemişlerdir.
Okey.
Takımlar pozisyon istemiştir. Ona göre bir kontrol yapılmıştır. Şu an yani
Çok iyi. Bir hata daha geldi. Üst üste iki hata bizi yukarıya çekecektir.
çok kötü bir plase yaptı Beykent'li oyuncu.
Haydi Şevval.
17-16'ya getirdik durumu. Buradan artık bu seti verip bugün bu maçı uzatmayalım.
Kesinlikle yani.
Yani biz servis atarken neden servis değişti gibi düşünüp yani biz oyuna mı giremedik hala?
<laughs> Orada bir güçsüzlük oldu.
Çok kafalar başka yerde mi? Ben anlayamadım bu pozisyonu.
İşte bizim bu hatayı yapmamamız gerekiyordu ama olsun.
Ece servis atıyor. Ya banttan sekti. Bu biraz da şans. Biraz önce nasıl bizim topumuz düştüyse bu da onların şansı.
Şans topu.
Olması normal ama ben hakikaten şu anda hani kafa olarak sahada olmadığımızı düşünüyorum.
Motivasyon kaybı var.
Yani Ece servis serisine devam ederken Şevval servis atmaya gidiyor. Ya bu enteresan.
Çok takım içinde bir kopukluk, bir iletişimsizlik de var gibi. Bakalım. 18-16 Beykent önde.
Beykent'in servisiyle oyun yeniden hareketlendi.
Haydi Asya.
Doğa iyi manşet aldı. Naz çok iyi hücumunu yaptı ve oradan 6 numara hücumu gelir mi ama?
Çok güzel vurdu. İyi karşıladılar.
Olmaz. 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 Yani şu sayı olmaz. O kadar bariz ki havuza plase atacağı. Yani 8 metrede top karşılamak için bekliyoruz.
Arkadan vuruyor zaten yani.
Ben aklım almıyor yani şu pozisyonları.
Beykent'in servisiyle yeniden oyun hareketlendi. Ece topu doğru noktaya kaldıramadı ama manşette içeriye attık.
Of yani. Hadi blok gelsin bari, motivasyon hadi kızlar.
Asya'nın defansını gördük. Ece şimdi 2 numaraya pas. Şevval hücum edecek. Plasesini yaptı. Dublaj geldi. Kendi topuna dublaj yaptı. Şimdi plasedene smacını vurdu.
Dışarıda hiçbir güzel. Çok güzel. Kimseye değmedi yani.
Beykent'te oyuncular bloktan out'a gittiğini iddia ediyorlar ama yani benim gördüğüm açıdan en az 20 santim mesafe vardı blokla top arasında.
Sürekli itiraz.
Bu açıdan orayı net görmüş gibiyim. Yani enteresan bir şekilde itiraz ettiler. Tereddütte bile değilim yani ben. Şimdi Şevval servis noktasında servisini atmak için geldi.
Güzel.
Etkili servis, açık manşet. Zor da olsa çevirdi oradan topu.
Haydi.
Şimdi topa defansı yapan Şevval. Asya arkaya plasesini yaptı. 4 numaraya doğru pası attı.
Blok gelsin.
Arka tarafa plaselendi. Doğa şimdi 6 numara hücumunu yaptı. Pasör 4'e topunu attı ve bu kez blok arası biraz açık kalınca oradan geçmeyi başardı Beykentli oyuncu. Durumu da 20-17 Beykent lehine çevirdi.
İki sayıya bakar Doğan. İki sayıya. İki sayı aldık mı?
Yani hatanın kabul edilmeyeceği sayılardayız şu anda. O setin ortasında, setin başında yaptığımız basit hataları yapmamamız gerekiyor. Kızlar biraz dikkatli, uzatmayalım şu maçı.
Şimdi sıra onlara. Ah.
Naz manşette gene biraz sıkıntı yaşadı. Ece'nin ona attığı topla avantaj topunu manşette içeriye attı.
Avantaj.
Şimdi evet
Al onu, al onu. Haydi Ece.
4 numaraya döndü. Naz'ın hücumunu göreceğiz.
İçeride.
Yok. Out hocam, out. Evet. Zaten yani hücumu da düzgün yapamadık. Naz sanki bir parça topun altında kaldı. Ondan dolayı da bileğini kapatamadığı için topu direkt olarak out'a gönderdi. Beykent'in atışıyla çok enteresan bir şey oldu orada.
Oh. Çok değişik bir şey oldu. Düştükten sonra mı vurdu?
File hatası. Yani file hatası olmasa da Asya o kadar müthiş düşündü ki onu.
Güzel bir yere bırakmıştı.
O kadar müthiş düşündü ki. Yani 2 numaradan rakibin 2 numaralı alanına öyle güzel plaseledi ki o top zaten çıkmayacaktı. Keşke de file hatası olmasaydı, sayının tadına varırdık. Naz şimdi topa doğru geldi.
Haydi. Çok iyi.
Yine etkili bir servis. Açık manşet.
Blok gelsin.
Pasör 4 numaraya doğru döndü. Plasaya içeri parmak pası içeri atmak zorunda kaldılar.
Onlar da şaşırdı. Onlar da şaşırdı. Haydi.
Yani Asya fileye o kadar yakın attı ki topu.
Çok yakın at.
30 santime 40 santime. O da yetişmek için tabii ki biraz fazla çaba sarf edince durduramadı kendisini. Vuruşunu yaptıktan sonra fileye temas etti. Durum 22-18. Beykent önde. Kaybedilmiş bir şey yok. Hala bu seti çevirebiliriz. Ve çevireceğiz. İnanıyorum.
Hadi bakalım. Şimdi Beykent'in atışıyla direkt out'a gidiyor.
Dışarıda. İşte bu.
Evet, sayının birini aldık.
İşte bu.
Kaldı 3 sayı. 22-19. Beykent üstünlüğü var. Şimdi Yağmur serviste ilk setteki servis serisini aynı şekilde yakalarsa biz bu maçı, bu seti daha doğrusu buradan çeviririz.
Haydi. Yapar. Yağmur yapar. İnanıyoruz.
Hadi bakalım Yağmur. Top sende. Güldür yüzümüzü.
Takımın 10 numarasısın.
Yağmur topa doğru geldi.
Haydi.
Şimdi attı yine 5 numaraya servisini. Çok etkili olmadı ama şimdi yani Ece'nin kolları o kadar geride ki biraz daha önde kapatabilse oyuncunun önünü.
Blok içeri düştü. Yani bu gerilikte bizim tarafa düşmesi çok normal zaten.
Evet, çok geride bloğa çıktı. Yani biz şu anda bulunduğumuz açıdan bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Skoru da 23-19'a getirdi hücumu yapan oyuncu.
Beykent'te iyi servis atan derken mola geldi Burhan Hoca'dan.
Şu anda Burhan Hocam evet molasını alıyor. Biz gene molada oyunu
Teknik taktik bir mola olduğunu düşünüyorum.
yorumla.
Umarım dönüşte bir hata gelir Beykent'ten ki bizi tekrar setin içine dahil eder.
Evet, şu anda tek inancımız o yönde. Mola sonrası atılacak serviste. Yani etkili.
Kızların yüzüne baktığımda o enerjiyi görmek istiyorum.
Evet, şu anda sanki böyle ilk sete göre bir yüzlerinde de bir düşüklük var. Ve biz bunu sezonun genelinde zaten yaşıyoruz. Hani biraz daha keyif alarak oynarsak oyunu çok rahatlıkla kazanabileceğimiz bir maç olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle yani kesinlikle.
Haydi kızlar. Haydi hatasız. Bu seti buradan biz döndürürüz. Neleri çevirmedik.
Şimdi iyi hücum.
Hadi bakalım. Ama Asya.
Kötü tercih yaptı.
Aslında tercih kötü değil ama pas kötüydü.
Yeme bunu. Devam etsin. Devam etsin, yeme bunu.
O aslında alana müdahale olması lazım. Yani çok enteresan. Elini içeriye kadar sokup topa müdahale etti. Bizim alanımızdaki topa.
Görmüyor. Bunları görmüyor.
Ya gerçekten inanamıyorum ya. Ya çok enteresan.
Görmek istediğini görüp
Ben bak sinirlendiğim zaman ağzımdan kötü şeyler çıkıyor. Sonra bana diyorlar ki çok sinirleniyorsun. Yani bizim alanımız 10 santim bizim alanımızda. Oyuncu ya bu seti kaybederiz kazanırız. Hiçbir önemi yok. Yani oyuncu elini bileğine kadar içeriye sokup alanımızdaki topa dokunuyor. Ve bu arkadaş bunu görmek istemiyor. Görmüyor demiyorum.
kesinlikle tabir doğru.
Görmek istemiyor.
Dışarıda.
Haydi. Haydi Asya. Kolay vermeyelim bu seti. Kolay vermeyelim. Vereceksek de kolay olmasın. İyi hücum. Haydi. Haydi Doğa. Bravo.
Doğa müthiş hücum, müthiş. Müthiş hücum Doğa. İşte senden bu hücumları görmek istiyoruz. Senden bu hücumları görmek istiyoruz.
Buradan dönersek
Yani bu kritik sayılarda alacağın sorumlulukla bize bunları yaşat. Sen yaparsın. Sende o potansiyel var. Çok inanıyorum. Haydi Asya. Bir servis daha. Etkili.
çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Düşer mi? Şimdi avantaj topuna döndü. Akasya'nın manşetle aldığı top. Evet, orta hücum yapacağız ve Ece o kadar iyi girdi ki topa.
Bravo.
Asya'nın kısa pası sonrası Ece müthiş hücumunu yapıyor ve Beykent'e mola aldırmak zorunda kalıyor.
Geldi, geldi. Mola aldırdı, mola.
Tebrikler Ece. Aferin kızım. Aferin sana. Gökhan Hocam devam mı edelim yoksa bir kısa bir reklama gidip ondan sonra...
Yani çok uzun bir mola olmadığı için yine üstünde konuşabiliriz. Sıkıntı değil.
Evet şurada...
Şimdi baktığımızda az önceki suratlarla şimdiki suratlar işte mücadele ettiğinde
Evet şu an 2 dakika arayla yani şu an hani böyle bir şey var. Daha böyle bir kendine güvenmişlik var takımın suratlarında şu anda. Ben onu görüyorum. Yani biz bunu evet biz bunu buradan çevireceğiz diyorlar gibi ama basit hata yapmayalım.
yapabildiklerini hissettikleri anda
Ha, hücum ederek alsınlar sayıyı, problem yok. Ama biz basit hata yaparak vermeyelim bu seti.
kesinlikle. Kolay kaybetmek istemiyorum.
Hadi bakalım.
Yani kaybetsen set gitsin, sayı gitsin ama kolay gitmesin kesinlikle ya.
Hadi bakalım. Önemli. Evet. Aynı fikirdeyim.
Haydi bakalım Asya.
Asya bilir işini. Yine iyi bir servis atacağını düşünüyorum. Hadi kızım biraz dikkatli.
Haydi kızlar. Haydi kızlar. Getirdik. Geldik. Diplerine kadar geldik.
Çok etkili. Aferin Asya. Çok etkili. Yine avantaj topuna döndü.
Avantaj. Şimdi çok önemli bu hücum.
Arkadan Naz'ın manşetle aldığı top. Asya vuruyor.
Çok iyi be!
Doğa! Doğa öyle bir vuruyor ki blokta eritti topu.
Bu! Geldik.
Blokta eritti topu.
Geldik.
Müthiş vuruyor Doğa.
Nerelerden?
Aferin Doğa.
Yine kritik. Çok kritik. Haydi bakalım. Haydi Asya.
Yine gelir mi etkili bir servis hocam?
İstiyoruz, bekliyoruz.
Geldi, geldi, geldi.
Haydi. Devam edin kızlar.
Bravo Naz. Arka alanı öyle bir savundu ki.
Alın bunu da. Vur bunu da. Bitir bunu da.
Yani Doğa, ben burada boşuna konuşmuyorum kızım.
Yaptı. Yaptı.
Ben burada boşuna konuşmuyorum. Sen öyle potansiyelli bir oyuncusun ki.
Şaşırtmadı bizi.
Bak set nereden nereye geldi. Aferin sana kızım. Müthiş hücumlar.
24-24.
Müthiş hücumlar. Bu dakikadan sonra durduramazlar.
Haydi Asya. Yine devam et. Dışarıda. Olsun.
Çok ince farkla dışarıya attı Asya.
Olsun.
Hiç sıkıntı yok. Risk alınması gereken yerde 9 metreye müthiş riskli bir servis kullandı. Sayıyı da alabilirdik. Doğru zamanda doğru işi yaptı.
Şimdi onlar hata yapacak.
Aferin sana kızım. Aferin sana. Şimdi biraz daha dikkatli savunuyoruz.
Haydi.
Hata gelmedi ama biz sayıyı kendimiz alacağız. İnanıyorduk. Devam, evet devam. 4 değil, rakipten geldi.
Yani
İtiraz boşuna ediyorlar.
çok enteresan.
Evet. Bu banktı bence.
Evet, hocam gene yapacağını yapıyor.
Kontrolü kaybetti yine.
Evet. Çok enteresan.
Yap. Yapma kızım, yapma. Yapma kızım.
Yani işte kolay vermeyelim derken bunu söylüyorduk ama yani şu son sayıda olan hareketler öyle bir konsantrasyon düşürdü ki yani yapmayacağımız işleri yapıyoruz. Skor 1-1'e geldi. Çok rahat kazanabileceğimiz maçı gene 1-1'e getirdik. Burada biraz kurdeşen dökeceğiz yine Gökhan. Öyle görünüyor.
Bir mola verelim. Ardından yine devam edeceğiz.
Üçüncü sette yine birlikteyiz.